Yedek parça fiyatlarına gelen son zamlardan sonra artık ürünlerimizi kendi bahçemizde kendimiz yetiştirmeye karar verdik. Piston yetiştiriyoruz mesela. Kendisinin güneşe dönük olması gerekiyor. Ayçiçeği gibi. Kranklarımız mesela, bu kranklara su vermiyoruz ki en üste diktik. Çünkü bu kranklara yağlayarak besliyoruz. Olmuş enjektörler. Ahmet şu 6 taneyi 520'ye de. Şu 4 taneyi de Opel Corsa'ya da. Şanzıman dişlileri, sekromeç dişlileri, 5. vites dişlisi, priz direkt yetiştiriyoruz mesela. En önemli şey enjektör ve meme yetiştiriyoruz burada. Bunların güneşe değil, güneşe sırtı dönük olması gerekiyor. Ateşleme ürünü olduğu için. Mesela civata yetiştirmeye başladık. Civataya güç yetmiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Civatalar mesela, bunları yeni diktim. Bunlar böyle olacak. Kavak ağacı gibi. Anladınız mı? Bunlar büyüyecek. İstediğiniz ölçüde mesela dörtlük, altılık civatalı bekliyor. Bakıyorum böyle ölçüsü altılık olduğunda hemen dalından söküyorsun. Balatalar bitiyor. Bittikten sonra ne oluyor? Toprağa yerleştiriyoruz biz. Bu balatalar ağır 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 kalınlaştırıyor. Mesela kök salıyor. Kök salan balatayı görüyorsunuz mesela böyle. Kökü. Kökünden kopartmadan böyle yetiştiriyoruz. Balata pişine kadar yetişiyor toprakta. Bu topraklarda ne yetişmez arkadaşlar? Söyleyin bana. Balatalara hidrolik mecburen fren yağı koyuyoruz yetişmesi için. Hepsinin suyu ayrı, yağı ayrı. En çok kullanılan 12-13 tercih ediyoruz ekim biçimlerimizde. 12-13 sanayimizde çok lazım oluyor tarladan direkt ustaya. Bu da mesela biraz unutmuşuz. Bu da eğri çıkmış. Dalı kesmemişiz zamanında.